Ya ne
Gelme yanıma.
Özür dilerim.
Bu ne?
<clears throat> Kolye. Hediye yani. İlk önce maviye aç.
Heyecanla bekliyorum ne oldu. Bunları da kırışınca sen açma, tamam mı Allah? Oha.
Aşkım etiketini de çıkarmamış.
Kaç para?
otuz T L.
Ya ölürüm sana. Önemli değildi ki.
O kırdıklarının hepsine bedel.
<laughs> Aşkım benim.
Kopardıklarının hepsine bedel.
Sadece onların anıları vardı ya, o yüzden ben üzüldüm. Kurban olurum ya. Aşkım benim. Önemli değildi ki.
Bu çok güzel. Bunu seçerek aldım.
Pandora'dan almış. Ya çok güzel vallahi billahi. Bunu bana taksana.
Oo, vallahi çok güzel.
Bunu beğendim bayağı. Öbürü de çok güzel, bu da çok güzel.